Yıllardır küllenmiş aşkın var bende Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde Yıllardır küllenmiş aşkın var bende Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde Beni terk edip de gittin halde Sana intizara kıyamıyorum Benim kadar sevene rastlamadıysan Dertlere çare bulamadıysan Benim kadar sevene rastlamadıysan Dertlere çare bulamadıysan Gittiğin yerlerde mi garip kaldıysan Geri dön O eski günlerde beklerim seni üzülme sevgilim affettim seni bir mecnun yarattı çöldeyim şimdi eskiden volkandım, kül oldum şimdi en büyük aşkımdan el oldum şimdi sana intizara kıyamıyorum benim kadar sevene rastlamadıysa Dertlere çare bulamadıysa Benim kadar sevene rastlamadıysa Dertlere çare bulamadıysa Gittiğin yerlerde garip kaldıysa gir seneyim Üzülme sevgilim Affettim seni